Evet arkadaşlar. İstavrit avına geldik. Hemen bir takım dizdik. Şöyle. Temu'dan yapmış olduğum alışverişi deneme amaçlı. Yanımda Öztürk abi var.
Evet, rastgele.
Namı değer Best Buddy.
<laughs>
Şöyle hemen göstereyim. bir gram tungsten Temu ürünü. sekiz numara delikli iğne, snap. İstavrit deneyeceğiz uzun palı iğneyle. Temu paket açılış videosu çektim ancak şöyle gösterememiştim. Şöyle de göstereyim. Baby worm'lerimi koydum. Bakalım. Ne ne yapalım abi? Ben farklı bir şey denemek istiyorum. Simli oynamak istiyorum bugün.
Valla ben bir buçukla başlayacağım. Sen birle başlıyorsun.
Bir de şöyle göstereyim.
Şimdi şeffaf çünkü su, su bulanık değil.
Aynen ya, bir deneyeyim onu.
Şimdi şeffaf olur.
Arkadaşlar,
Kırmızı olur.
Temu almış olduğum U V fenerini şöyle göstereyim. Burası biraz aydınlık bir mera. Bakın şu glow'lu. Bak U V fener şey U V silikonlu normal silikon da fark ediyor, farkında mısın? Bak mesela bu alttaki glow, üstteki U V.
Evet, dur şunu kapatayım. Hmm, bence U V daha güzel aslında. Ama bizim Mera'da genelde glow çalışıyor.
Ama ben glow deneyeceğim, merak etme. U V fener de güzel. Senin çanta da U V ha.
Evet, o.
Zoom çakayım mı senin buradan arabaya?
Aha. Şey. <laughs>
Plakaya.
Yani.
Bak üstünde de güzel oldu ha.
Hmm.
Polisler bununla mı arama yapıyordu acaba?
Yok ya.
Yani genel olarak şöyle göstereyim. Hadi. Oyalanmayalım. Saatte gecikiyor. Şunlardan bir tane aldım. Senin izinden gidiyorum ha. Sende ne beğeniyorum, ne özeniyorum? Copy paste.
Silikon ne alacaksın?
Aldım ben.
İşte silikon ne takacaksın?
Simli glove.
Bed mi?
Yes sir. Bak şu abi.
Güzel.
Karetta'nın olması lazım. Sende olmayan bir şey yok ki.
Bak ben de bununla başlayacağım. Şu e, turuncu pembe var ya.
Senin kutu da güzelmiş bu arada.
O işte Emre'den aldım. Bak. altmış lira mıydı? doksan lira mıydı?
O vıdı vıdıyı kes diyorsun ha.
Nerede başlayacağım?
Burada atalım mı?
Olur.
Ne diyorsun abi? Senden öğrenebilmiş miyim?
Nice. Bu arada klips çok güzelmiş. Çok da büyük değil. Bence çok iyi.
Bakın arkadaşlar size de göstereyim.
Başlıyorum.
Yapıştır. U V fenerle de son bir kez göstereyim.
Süper ya. Bu U V fenerini ben cebime alayım. Canım sıkıldıkça bunu glow yaparım. Attık cebe. Rast gelsin. Ha, aslında yakmışken ışığı, takımı da tanıtayım. Arkadaşlar takım Beer King yüz seksen gram. Teşekkür ederim. Kamış Ajido beş G sıfır iki üç atarlı. İpim Fuji'nin sıfır ikisi. Tungsten bir gram. Caretta'nın simli silikonu. on yedilik lider. Ava geçelim.
Güzel yani, normal boy.
He?
Alacağım mı? Kovana atayım mı?
Al al. Ben bilerek su doldurdum ya. Ya olmadı kayıt videoluk bir şey çıkar.
Kedilere dikkat et.
Keşke kameraya gösterseydim.
Bir şey olmadı, gösterirsin ya. Bak bu, bu gel git iyi iş yapar bak. Salla bekle.
Dur çok heyecanlandım. Uf çok gitti. Dur çok heyecanlandım.
İnce ipin gözünü seveyim ya. Şimdi sen buna alırsın bir daha sıfır altı kullanabilir misin?
Abi sıfır altıyı sargoza götüreceğim.
Ha olur.
Ama yok kullanamam.
Karagöz'e olur ama bence sıfır, sıfır dört.
Ana! Bu ne lan? Neredeydin oğlum? on bir ayın sultanı Ramazan, <laughs> L R F'nin <laughs> sultanı istavrit. Alayım mı yine?
Gözümüz yollarda kalsın. Alırsın ya. Hadi.
Çok uzağa gitti bu ya.
Bırak o zaman dediğin gitsin. Acele etme. Hop. Hadi be.
Ne diyorsun, vurdu mu?
Kurtul, kurtuldu he.
Dur abi çok heyecanlandırma beni. Daha şey on dakika öncesine kadar vuruş yoktu.
Dibe yakın sanki böyle.
O minik süzdürmeye biniyor değil mi?
Evet. Gördün mü? İkimiz de farklı silikonla aldık bir de.
Ben karettayla aldım. Simli şeffaf.
E diyorum ya. Yani balık olsun. Geliyor ya.
Keşke bu aparatı daha önce alsaydım ya. Açıyı çok beğendim.
Bir de bu gel gitli su çok iyi oluyor istavrit'e. Ben bayılıyorum ya. Su böyle çekilip çekilip gidiyor ya. Ölü dalga.
Bu arada hep böyle istavrit yakaladın sen.
He, güzel oluyor.
Böyle git gelden sonra yapıştırıyordun arda arda.
Bu suda, bu suda güzel oluyor ya.
Yalnız Glow da maşallah. En çok neyden verim alıyorduk biz?
Doğal renklerden almıştık ya.
Değil mi? Yazın böyle pembeymiş, yeşilmiş.
Hop burada alamadı.
Bir tık daha yumuşat aksiyonu abi. Balıklar küçük ya.
Ye- yeşil dene, beyaz dene.
Simli glow.
Şimdi Glow biraz yaz ayı için bence ya. Ama belli olmaz.
Değil mi?
Geldi mi gelir yani. Hayvanın yediği zamana bağlı ama bugün dolunay yok, ay yok. Çok şey yok. Su biraz bulanık fark ettiysen. Daha belirgin renkler daha kolay olabilir.
Alıyorum.
İşte bu.
Of, acıdom da acıdom. <laughs> Adam diyor ya, özel ders verilir.
<laughs> Kim diyor onu?
Ya sen attığın videoları izlememişsin ya.
Olabilir ya, izlememiş olabilirim. Dedim ya akşamları erken uyuyorum. Sahurdan sonra uyumuyorum.
Abi sen çalışan adamsın. Ben yengel yat Osman'ım. Ben bunda biraz daha çalışacağım. İyi keyif yaptım. Lan var ya, şu küçücük balığın şeyine kalmışız ha. Vurmasına kalmış keyfimiz. Vay anasını satayım.
Hadi be.
Vurdu mu?
Orada alamadı.
Yalnız sen bak, ben bir vuruş alıyorum, sen dört vuruş alıyorsun.
Benim telefonum dandik.
Dandik mi? Karetta atıyorum. Come on.
<laughs>
Bir bir durum ha, ona göre.
Öyle mi oldu?
Berkley, Berkley Minnow versus Karetta.
Karetta.
Var mısın bu yarışa? Ben diyorum ki alırım. Şimdi yine alıyorum.
Dur ya da ben daha yeni attım.
Rüzgar düştü ya. Alıyorum.
Ya. Adam.
Balık en dipte salak salak yatıyor. Oo güzel. Bu arada bu silikonun böyle çalışacağını hiç tahmin etmezdim ha.
Aynı silikonda mısın?
Aynen.
Dalga yükseliyor ha.
Bunlar hep evrenin bir mesajı. Demek insan gibi düşünmeyeceğiz abi. Simlidir bu, şeffaftır, suda görmez demeyeceğiz.
Tabii canım. Hatırlamıyor musun sokak istavrit avımızı?
Evet ya.
Yani. Normalde gündüz güneşin altında kullanılan bir renkler. Hop aldı.
Aldı mı?
Hop aldı.
Çok iyisin.
Orta suda ya, dipte değil.
Ben hep dipten alıyorum.
Ya dipte değil. At bir üç beş saniye bekle, sarmaya başladı. Orta suda.
iki iki mi?
Evet.
Hiç geriden gelmiyor ha.
Ya ayıp ediyorsun.
Süpersin. Kutumcix önümden çekil.
Nice. Güzel dizmişsin ha.
Biliyorsun ki kalite tesadüf değil.
<laughs> Temu. Milyarder gibi harca.
<laughs>
Reklam yapıyor ya.
Dur bunların arasından şeyi seçelim. Bu bende iki farklı paket beyaz vardı da. Hmm, şu alttaki glow. Yalnız beyazın glow'u da diğerleri gibi değil ha.
Evet. Sarayın altın kapıları gibi parlıyor.
Milyarder gibi harca nasıl bir cümle ya?
<laughs> Şey, A yüz bir harca harca bitmez gibi bir cümle işte.
O katil beyaz demek bu ya.
Bir de onun hikayesi var bir de, biliyorsun değil mi? <laughs>
O hikaye zaten biz ikimiz arasında çıkmadı mı abi?
Evet. Katil ya. Aldı bıraktı. Balıklar Berat'ın suda olmadığını biliyor. Vallahi saldırıyorlar çatır çatır.
Valla.
Aldı düştü.
Sen...
Senin oltanı biliyorlar dışarıda. Benim oltama daha çok saldırıyorlar.
Benim, benim balıklarım beni satmaz abi. Oğlum bu pala uzun palaymış la. Bunu bayağı geçirmek gerekiyor abi.
Peki daha iyi işte.
Heh. Yalnız evet, uzun geçirince mükemmel oluyor.
Aynı Fudo iğneler gibi ya. Fudolar da öyle.
O kalitede değil ama.
Biraz ısırılıyor ona bakarsan.
Bunda kıracak balık gelmedi.
Ben, ben Fudo'nun iğne deliğini beğenmiyorum. Mafsallı iğne, mafsallılara geçmiyor bazen. Çok
Bunun da çok küçük abi ya.
o, o Fudo ondan daha
Olabilir. Ne yapayım, alayım mı balık?
alamadım.
Çenen değil, elin çalışsın ha. Ah, zor işler balık tutma işleri ya. Ben kovaya dört tane istavrit koyunca da bizim havalar.
Değil mi? Ben istiyorsan sana da doldururum.
Balığa doydun galiba.
Ya yok, ben yoruldum galiba biraz. O yüzden bir dinlenme molası vereceğim. Balıkta yorulmadım aslında. Ben işte yoruldum da. Yarın cuma zaten. Yarın da gittim mi tamam. Ondan sonra iki gün rahatım. Cuma akşamını da sayarsak iki buçuk.
Hatta ben Fire Tiger'da değil, Fire Tiger'dan daha çok çalıştırdığım bir renk var. Şu renk. Senin beni tanıttığın renk.
Ha tamam. Tamam tamam biliyorum. Doldurayım sana kahve, sonra mı içersin?
Biraz sonra içerim abi ya.
Tamam, ben kendime dolduracağım. Çünkü kahve burnumda tutuyor bazen ya. Çünkü akşam iftarı yapıyoruz, ondan sonra çay demliyorlar. Çay içiyoruz.
Sen tek kahve mi getirdin?
Yok, çay da var.
Ben kahve içersem sabah uyanamam abi.
Gece uyumam diyorsun. Ha?
Ya uyurum. Bu sefer geç uyuyacağım için sabah uyanamam.
Kahve bende hiç öyle etki yapmıyor nedense.
Bende de yapmıyordur da psikolojikmen etkiliyor. Spora gitmeden önce hep içiyorum ya.
Yo aslında kahve...
Vay, sen buna mı geçtin?
Ha bu sefer Tchibo aldım ya.
Ee, baktım paket paket gereksiz pahalı ve şey oluyor.
Bu sefer Tchibo aldım. Şey, e, Nescafe Gold değil.
Tchibo mu? Daha iyi.
Bak.
Yo, güzel abi. Kaç para öyle?
Eee,
Abi daha iyi. Küçük paketi on lira zaten.
yani.
on on beş lira hatta.
İki paketinde iki gram var.
Böyle istediğin kadar koyuyoruz.
Tabii canım. Ama altı saniye için çok güzel espriler yapıyorlardı yani. Mesela Aykut Elmas, Aykut Elmas'ı biliyorsun.
O işin zaten zir nirvanası.
O Vine'ın zirvesinden zaten. Mesela arıyor, işte birini arıyor telefonla. Eli böyle hamurlu, unlu böyle.
Hı hı.
Arıyor. Diyor ki işte merhaba abi, işte sizi Karadeniz pide salonu mu? Evet. Abi pi- Karadeniz pidesi yapıyor musunuz? Yapıyoruz diyor. Nasıl yapıyorsunuz ama oğlum, biz yapamıyoruz diyor.
<laughs>
<laughs> Ama şey, eller unlu, surat unlu. Tamam mı? Böyle mutfak masasında. <laughs>
Şey diyor bunu.
Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım, biz yapamıyoruz diyor. <laughs>
Onu şey diyor değil mi?
Aykut Elmas diyor.
Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım, biz yapamıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım, biz yapamıyoruz diyor.
Bu TikTok'u başlatan şey Scorp olabilir ya.
O Scorp'un ilk zamanlarını biliyor musun sen?
Vuruyor.
Arkadaşlık sitesi gibiydi Scorp.
Oh abi.
Oo.
Başta hiç kafa atmadı. Ben ne, ben ne bileyim çinekop çektiğimi.
Erkeklerden. <laughs> Burada maketle istavrit aldığımızı unuttun galiba.
Ben ona denk gelemedim ya.
Nasıl ya? Aynı gece buradaydık.
Maket miydi?
Ha sen yoktun ya. Berkan abiyle maket attık burada. <laughs> Makete istavrit bindirdi.
O bura mıydı ya?
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yutmuş mu?
Oha. Ne, neyle çektim baksana. Yüzgeciyle çektim. Fire Tiger aldı abi. Keşke yeni kapıda da orada kameram olsaydı o kaçan balığı biraz çekebilseydim.
Ha.
Shorts'a da atardım onu. Cihaz ısınmış ama.
Ha.
Biraz ısınmış.
Normal canım. Telefon bile ısınıyor oğlum. Yarım saat elinde dursun.
yetmişinci dakika abi. yüzde yirmi şarj var.
Güzel.
Yani şu an şimdiye kadar illa üç tane de batar.
yetmiş dakika mı?
Hı hı.
Bir saat on dakika. Oo, çok iyi bir kayıt. Tek batarya.
Tabi. Daha değişti. GoPro'da on kere değiştirmiştin şimdi.
GoPro yarım saat çekmiyor ki üst üste.
Aldım.
Aa, bu güzel. Nereden aldın söyle de ben de oraya atayım.
Sağlı yerden aldım.
<laughs> Taktiğe bak. Nereden aldın söyle ben de oraya atayım. Nasıl taktik?
Taktik öyle böyle taktik. Kendi takımım çalışıyor, onun farkındayım.
Benim takım dandik ya. Çalışmıyor. Oo, ne oluyor lan? Çıldırdı.
Maşan bile Japanka'dan. Bu iğneyi çok beğendim. Yüzer adet olması beni bu yaz ve önümüzdeki yaz çok kurtaracak.
Sağla attım ha, haberin olsun.
Biliyorum. Sesi geldi düşme. Balık aldık ya.
Hemen aldığım noktaya indirdim böyle. Şak.
Oo, bu, bu da fenaymış.
Ha, güzel U V varmış ya. Claw yok değil mi? Yok.
Ben bunu çünkü şeyde de kullandım. Performansı düştü zaten. Evde bizi su bastı da bodrum katını, onları temizlerken.
Buna da kondum ben ha bu. Aldım.
Yakında mı aldı?
Aynen.
Vay.
Bir suyunu atsın.
Deli oğlan.
<laughs> Ne o lan?
Deli oğlan. Hadi deli oğlan. Hadi deli oğlan.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak kedi geldi, dikkat et.
Kediye bak, orada duruyor zaten. İğne bu arada kaçırmıyor. Ve damağa çok iyi oturuyor. İğneyi, iğneyi beğendim.
Kedi.
Bu ama yeni kasa değil mi?
Hop. <laughs> Oo, Ajiton hissiyatına bak. Oo. Bak Microbite'da bu yok işte. Bütün kafalar şu an avucumun içinde resmen. Gel buraya, gel buraya.
Boy da güzelmiş ha. Ajidoma iyi bak.
Maşan... Maşayı kirlettin mi sen?
Ha.
Ver senin maşayı. Dur. Heh. O Ajiton'un keyfi bir başka. Düşerken aldı bu arada. Yani ben aksiyon falan vermedim. Attım, beklerken baktım bindi.